Evet sevgili izleyenler, güzel canlar, Ayhan Aydin elinde bir cep telefonu çıkmış işte yollarda güzel canların hayat öykülerini derliyor. Sizlere de onları sunmaya çalışıyor. Amacımız insanlığa bir güzel demet çiçek sunabilmek. Yıllar yılı, belki 35 yıl Ozan Çağdaş bizim can yoldaşımız oldu. Çok sevdiğimiz bir ozanımız. Bir yürek ama ezgili bir yürek, yangın bir yürek, yangın yanında yalnız bir yürek. O yüzden de onunla yıllarımız geçti. Her zaman da buluşuyoruz, sohbet ediyoruz. Söyleşiler çok yaptık. Yaşam öyküsünü derlemeye çalıştık. Kitaplar çıkardı. Ben de vardım dedi. Ben de geldim, ben de gidiyorum bu yalan dünyadan dedi. Sazını çaldı. Bir çağdaş ozanımız var. Onun bir ailesi var, bir kökleri var, bir yaşamı var. Dolayısıyla yıllar yılı da ablam, ablam diyordu. Ablam, ablam, canım ablam. Ne güzel bir duygu dedim. Abla duygusu, kardeş duygusu, ana baba duygusu çok yüce bir duygu.
Evet.
Nasip bugüneymiş. Biz de Ankara'da Eryaman'da Fatma anamızı bulduk. Fatma ana, Fatma ana, adı Fatma ana, Fatma ana. Fatma ana gibi nice çileler çekmiş, günler geçirmiş. Fatma Demir, hem baba tarafından Demir hem eşi dolayısıyla da rahmetlerde yatsın. O da Demir, Fatma Demir. Merhaba güzel anam, aşk ola.
Merhaba.
Nasılsınız?
Allah'a şükür iyi, ziyanımız yok.
Biraz sohbet ettik yolda, burada. Bakıyorum olayları takip ediyorsunuz. Türkiye'de ne var ne yok.
Evet.
<laughs> Yaşantıları takip ediyorsunuz.
Türkiye'mizi mahvettiler.
Evet, evet, evet. Duyarlı bir insan olarak da hani ozanlar çağından sorumlu ya, siz de aynı gönülden geliyorsunuz, sorumluyuz. Evet, sorumluyuz çağımızdan, yaşamımızdan. Yaş kaça vardı?
80.
80. Peki Tokat, Almus, Gevrek Köyü, sonra da sizin bir Hacı Bektaş, hep Ozan Çağdaş'tan dinlediğim bir Hacı Bektaş var.
Evet. Evet. Çocukken Tokat'taydım. Tokat'ta geçti çocukluğum. 12 yaşında Hacı Bektaş'a geldim. Onlar benim annem babam oldular. Onların yanında kaldım. Onların bir küçük oğlu vardı. Ona baktım. Ondan sonra işte yemeklerini yaptım, hizmetlerini yaptım yıllarca. Çocuklarımız olduktan sonra da biz Ankara'ya gidecek dedik. Çocuklarımız artık okula başladılar.
Oradan eşim dedi ben Ankara'ya gideceğim. Kardeşleri falan istediler. Geldik Ankara'ya. Ankara'ya geldikten sonra çocuklarımız okudu. Herkes ekmeğini kazandı. Ev sahibi oldu, çocuk sahibi oldu. 4 tane torunum var.
Hay maşallah. <laughs>
Ondan sonra torunlarım okuyor şimdi. Birisi mühendis oldu.
Oho, vallahi ne güzel, sizin mutluluğunuz daha başka.
Eşi de mühendis, kendi de mühendis. İşte öyle idare edip gidiyor. Şimdi bir torunumuz var, o torunum çocuğu. Çok tatlı. Onu dün görmeye gittim, onu sevdim, geldim. İşte ne bileyim vallahi şimdilik mutluyuz. Hayatımız böyle geçiyor.
Mutluluk daim olsun. Çok iyi gördüm, çok iyi gördüm.
Evet. Sağ ol.
Tabii siz Ozan Çağdaş Ozan. Hey, dağlar, taşlar Ozan'a göre dümdüz.
Evet.
Çünkü Ozan ya.
Evet. Onun gezmediği, görmediği yer olmadı.
<laughs> Ama bir de hani her şeyi söylüyor, atıyor dışarı. O <laughs> evet, onları boş verelim ama biraz ben insanların öyküleri çok önemli bana.
Onları boş verin.
Tabii belki acılar, belki geçmiş, belki hatıralar. Hani siz belki hüzünlenirsiniz ama çocukluk zor geçti. Anayı küçük yaşta kaybettik değil mi?
Evet, 12 yaşımda annemi kaybettim. Ondan sonra işte Hacı Bektaş'a geldim. Annesizlik kadar zor bir şey yok dünyada.
Ana Sultan nasıldı? Siz hatırladığınız kadarıyla annenizi biraz anlatır mısınız?
Annem çok iyi bir kadındı. Annem herkese iyilik yapardı. Bütün mahalle çok severdi annemi. Tokat'ın Çay Mahallesi diye bir yerde oturuyorduk. Ne bileyim dedemin bahçesi vardı. Oradan kiraz toplardı, dut toplardı, mahalleye dağıtarak gelirdi. Kara tut, beyaz tut, kiraz. Komşulara dağıta dağıta gelirdi. Annem öyle bir insandı. Bir dilim ekmeği varsa onu paylaşırdı herkesine. Bir gün çocuktum işte. Annem babam yemek yiyecektik. Annem yemekleri hazırlamış. Tokat'ta da yuha ekmek yaparlar. Tatlı için. Yemeğe değil de tatlı yapmaya. Yapmış annem. Az kalmış. Dedi ki Ahmet Ağa dedi rahmetlik babama. Bugün dedi ve biz yalnız yiyecek bunu dedi. Sanki her zaman misafir gelince yapıyormuş ya.
Yapmış tatlıyı, tam sofraya oturuyorduk, kapı çaldı. Ahmet Ağa dedi, vallahi nasiplisi geldi dedi. Açtık ki babamın akrabası köyden gelmiş. Oturduk beraber yedik. Yani annem öyle temiz kalpli bir insanıydı. Hiç neyi varsa herkesle paylaşırdı. Herkese yardım etmeyi severdi.
Ozan'ım gel istersen 5 dakika kaçma.
Çok iyiydi. Annem öyle bir insandı. Halen de bilenler, tanıyanlar, yaşlılar bilir annemi söylerler. Gençler bilmez de.
Evet.
Evet.
Peki güzel anacığım, anne göçünce baba bir çözüm bulmuş kendince. Ben bir şey diyemiyorum. Ondan sonra Hacı Bektaş dergahına bağlıymışsınız.
Evet, babam işte beni Hacı Bektaş'a getirdi. Babam çok aşırı düşkündü Hacı Bektaş'a. Beni getirdi. Onlar geldiler, beni istediler. Babam da verdi. Onlar da beni aldı geldi. Ben Nazım Ulusoy'a bakıyordum işte. 2,5 yaşındaydı. Hemen hemen 2 sene mi ne baktım, dayanamadım, Tokat'a gideceğim dedim. Tokat'a gittim, dayanamadım, geri geldim.
<laughs>
Çocuğa dayanamadım. Geri tekrar geldim. Ondan sonra da kaldık işte, orada da evlendik. Çoluğumuz çocuğumuz oldu.
Peki biraz anlat.
Çocuklar büyüdü.
Peki biraz o şey önemli. Şimdi burada herkes bir şey söyler tabii. Hacı Bektaş dergahı ile ilgili, Çelebilerle ilgili herkes bin bir türlü laf söyler ama siz daha objektifsiniz.
Tabii canım.
Çünkü babanız sizi oraya götürüyor ama sizde de bir sevgi var, oraya bir alışma var.
Tabii canım, ben onlara aile bildim.
Dolayısıyla bir diyalog var.
Orada da çalıştım. Orada yani onlardan ayrıldım mıydı dayanamazdım. Allah var, ben onların hiçbirinden arayıp incimedim.
Memnundunuz.
Evet, ben memnundum.
Peki nasıldı oradaki yaşam? Siz hep evde miydiniz? Dergaha gider miydiniz? Sizin yaşadığınız dönemde çünkü 12 yaş 10
Dergaha çok sık gitmezdik ama arada giderdik. Yani geldikten sonra da, Ankara'ya geldikten sonra da bir iki defa daha gittim ziyarete.
şunu anlamaya çalışıyorum. Yani size ziyaretçiler çok gelirdi, Çelebiler, efendiler diye.
Evet, çok gelirlerdi köylerden. Kazan kazan yemekleri pişirirdik, aşağıya indirirdik. Hizmetçiler de vardı, onlar götürürdü, servis ederlerdi. Yani çok şey oldu öyle. Gelen giden çok olurdu.
Peki şunu öğreneceğim. Yani o hani siz orada yaşadınız nihayetinde, orada kaldınız. Yani siz orada yaşıyordunuz.
Evet, çok kaldı.
Peki Hacı Bektaş buradan diyelim ki 60 yıl olmuş. Yani 12 yaşından
Biz oradan ayrılalı 50 seneye yaklaştı.
işte hayır 50 yıl 60 yıl evvel de
58'de geldik herhalde Ankara'ya.
Ha, işte o yıllar çok önemli.
Evet.
Orada ne oluyordu? Ekim, dikim, hayvan, insanlar nasıl yaşıyordu?
Her şey oluyordu. İnekleri vardı, davarları vardı. Davar sağardık, inek sağardık, peynir yapardık. Bahçeyi de bahçıvanlar ekerdi, sebzesini getirirdi, toplardı öyle. Yani biz öyleydik evde.
Siz hangi ailede kaldınız?
Feyzullah Ulusoy'un evinde kaldık.
Feyzullah Ulusoy.
Posta oturan işte.
Postnişin'de kaldınız.
Evet.
Peki onlardan biraz bahsedin. Feyzullah Efendi nasıldı? Nasıl bir insandı?
Çok iyi bir adamdı, çok iyilik severdi. Fakirlere yardım ederdi, çocukları okudurdu. Köylerden gelirlerdi, şehirlerden, köylerden şikayet ederlerdi işte filan şey. Onlara iyilik anlatırdı. Barışın, şöyle olun, kötülüğüyle bir şey olmaz. Öyle şeyler konuşurlardı. Yani ben bildiğim o kadar hatırladım.
Yani siz çok güzel hatırlıyorsunuz. Çok sevilen, sayılan, babacan bir insan.
Evet. Çok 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 değerliydi.
Fitnat Ana Sultan var.
O da hanımıydı işte. O biraz sinirliydi ama öyle şey değildi. Yani.
Otoriter biraz. Tabii evi yönetiyor.
Evet, tabii. Evi yöneten oydu.
<laughs> Fitnat Ana. Peki tarlalar diyorsun ekilip biçiliyordu. Mesela üzüm vardı değil mi? Üzüm bağları.
Bağlar vardı, üzüm bağları vardı. Köylerden gelirlerdi, yanımızda çalışırlardı ya, onlar giderdi, budardı, sulardı, gözünü açardı. Üzüm vakti de toplanır gelir, bağlarda şeyde topayında şire kaynatılırdı. Pekmezler, reçeller, ne olsa yapardık.
Her şey.
Evet. Ceviz sucuğu yapardık.
Bolluk var.
Cevizler de çoğdu. Cevizleri biz kendimiz kırardık, düzerdik. Ceviz sucuğu yapardık boy boy. Ondan sonra
Üzüm bol olduğu için onun şiresiyle yapıyorsunuz.
kışın bol bol yerdik.
Yani bolluk vardı.
Çok boldu, evet.
Komşuluk nasıldı? Kışında oradasınız ya, biz şimdi şöyle, biz hani sırf törenlere gidiyoruz ya, siz orada olduğunuz için o yılları merak ediyoruz.
Ama şimdi dışarıdakilerle çoğuyla komşuluk yapmazdık ama bazıları gelirdi. Geldiler mi tabii onlara da güler yüz hizmetini gösterirdik.
Mesela çeşmeler var. Çeşmelere gider miydiniz?
Giderdik.
Su getirir miydiniz?
Evet.
Şimdi o çeşmeler ne
Kadıncıhana'nın çeşmesine giderdik.
Kimin?
Kadıncıhana.
Kadıncı Hanı. Heh.
Ondan sonra Hacı Bektaş Veli'nin orada aslanların ağzından su akar, oraya giderdik. Gezerdik.
Sonra buradan yine gittik oralara, gezdik, tozduk.
Peki o zaman sizin orada arkadaşlarınız var mıydı? Gençtiniz, çocuktunuz.
Dışarıdan biri yoktu. Sadece yedi ev vardır. Yedi evin çocuklarıyla, gençleriyle.
7 ev.
He.
Kendi evleriniz yakın birbirine 7 ev.
Evet, yedi ev birbirine bağlıydı.
Sizin gibi dışarıdan gelenler var mıydı?
Vardı. Herkesin evinde vardı.
Peki onlarla diyaloğunuz var mıydı o insanlarla?
Evet.
Nerelerdendi, kimlerdi onlar, arkadaşlarınız?
Her yerden gelirdi köylerden.
Ama senin gibi devamlı kalanlar da var.
Benden evvel kalanlar yaşlıydı, onlar öldü biz oradayken. Ben de dışarıdan gelmiş, yaşamışlar orada, ölmüşler, öldüler.
Ha, onlar da dışarıdan gelmişler.
Ben oradayken birkaç öldü. Ben geldikten sonra da ölmüşler. Ben geldikten sonra da kimin gelip kim gittiğini pek bilmiyorum işte.
Tamam, çok güzel. Yani diyaloglar iyiydi, sıcak, güzel.
Çok iyiydi. Başım ağrıyor, boynum ağrıyor da. Nereden geliyor?
Ha, neyse bak biraz daha şey yap. Peki güzel anacığım.
He.
Törenler zamanı çok kalabalık ya, o zamanlar nasıl oluyordu hani ziyarete gelenler?
Ziyarete gelenler o zaman işte tekkenin önünde tören yaparlardı. Bazıları evlere gelirdi, bazıları gelmezdi. Öyle.
Peki ne zaman evlendiniz? Eşiniz orada mıydı? Adı neydi Erenlerin?
Recep Demir.
Recep. Recep amcamız Hacı Bektaşlı mıydı? Nereliydi?
O Kırıkkale Koçu Baba'danıydı.
Koçu Baba. Ha.
Kırıkkale'nin Koçu Baba'danıydı. O da benim gibi çocuğuken gelmiş. O benden çok önce gelmişti. Askerdeydi ben gittiğimde. Askerden geldikten sonra da ben istedi işte. Onlar da babamı çağırdılar. Babamdan istediler. Babam da verdi, öyle oldu.
Öyle güzel bir anlaşma. Çünkü hayat boyu anladığım kadarıyla çok güzel bir şey oldu.
Evet.
Peki orada yaşadığı için siz de oradasınız. Güzel de bir tanıyordunuz zaten.
Evet.
Kaynaştınız. Sonra da buraya geldiniz.
Evet. İşte buraya geleli de 50 sene oldu. Çocuklar ufadı. Çocuklar okusun diye aldık geldik. Çocuklar da okudular.
Geldiğinizde nereye geldiniz? Ankara nasıldı o zaman? O zaman da eski bir Ankara.
O zaman Ankara'nın buralar falan yoktu ki, sade Mamakgeçi Kıran'a geldik.
Ha, Keçikıran'daydınız.
Orada kaynım vardı. Kaynımın evini tuttuk kiraya. Orada oturduk acık. Ondan sonra kaynım istemedi, çıkın dedi. Çıktık, başka yerde oturduk. Oradan da çıktık, arsa aldık işte. Hacı Bektaş'ta bir arsamız vardı. Orayı sattık. Söğütözü'nde, Meta'nın karşısında bir arsa aldık. Orada oturduk 38 senede. Buraya geleli de 20 sene oldu.
Çok güzel. Nasıl geçti Bu ömürler. Ne gördünüz, ne işittiniz 80 yılda?
Vallahi ne bileyim, hepsi aklıma gelen bu kadar.
Peki Hacı Bektaş dediniz. Hacı Bektaş'ta olmak neydi? Yani o duygular, o aşklar, o sevgiler.
İyiydi vallahi, o zamanlar çok sağlıklıydım. Ne arılırdık, ne yorulurduk, çalışırdık. Ankara'ya geldiğimde de iyiydim de işte birkaç senedir.
Peki şunu diyeceğim. Hani Hacı Bektaş deyince ne anlatırlardı, nasıl bağlıydılar o türbeye, ziyarete Hacı Bektaş pirimize?
Vallahi işte herkes gelir gider ziyaretini yapar.
Hayır, sizin gönlünüzde ne vardı? Hacı Bektaş neydi size?
Ben tabii canım, benim gönlümde her zaman var, halinde var Hacı Bektaş.
Ne görüyorsunuz bir büyük eren, evliya?
Evet, evet.
Nasıl bir sevginiz var?
Oldu bitti, sevgim çok onlara.
Pirimize de, oraya da. Şimdi düşünüyor musunuz bazen, hani aklınıza geliyor mu o çocukluk günleri?
Gelmez olur mu?
Oralardaki bütün tarlalarda, türbelerde, çeşmelerde geçen bir ömür.
Evet.
Yüreğin var olsun anacığım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Topayını anlat.